Son zamanlarda bir türlü yerinde duramayan ünlü komedyen Cem Yılmaz son olarak Hasan Can Kaya'ya sataşmıştı. Hasan Can Kaya'dan Cem Yılmaz'a yanıt geldi.
Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve zil butonunu etkinleştirmeyi unutmayın. Hadi şimdi videomuza geçelim.
Ünlü komedyen Cem Yılmaz'ın son zamanlarda yaptığı göndermelerle gündeme geldiğini mutlaka duymuşsunuzdur. İlk olarak Serenay Sarıkaya'nın meme dekoltesini ima ederek yaptığı göndermelerle başlayan mevzu daha sonra Sarıkaya göndermeleriyle yine devam etmişti hatırlarsanız. Son zamanlarda sosyal medyayı da oldukça aktif kullanan Yılmaz, gösterilerinden sızan esprileriyle sık sık konuşuluyor biliyorsunuz ki. Hatta ünlü komedyenin geçtiğimiz günlerde sahnesinden meslektaşı Hasan Can Kaya'ya sataşması çok konuşulmuştu. Futbol oynarken düşen ve omzundan problem yaşayan ünlü komedyen geçtiğimiz saatlerde taburcu olduktan sonra meslektaşının kendisiyle yaptığı göndermelere cevap verdi. Hasan Can Kaya, Cem Yılmaz'ın kendisine yaptığı göndermeye "Oyuna benim yerime Veteran Komedyenler Ligi'nden Cem Yılmaz girmiş. İzledim ama olmamış" cevabını verdi. Peki siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi aşağıdaki yorumlar kısmından bizlerle paylaşabilirsiniz. Bu videomuzun da burada sonuna geldik. İsterseniz diğer videolarımıza da göz atabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.